Yağmurlu bir günde görmüştüm seni.
Beşiktaş'ta gözler iki bin yirmi iki Dünya Kupası'na çevrildi. İşte o dev gelir. Beşiktaş'ta gözler, iki bin yirmi iki Dünya Kupası'na çevrildi.
Bu yıl
Katar'da düzenlenecek olan turnuva, yirmi Kasım'da başlayacak ve on sekiz Aralık tarihinde son bulacak. Siyah beyazlılar Atiba, Weghorst, Saiss ve N'Koudou'dan önemli gelir bekliyor. İşte Kartal'ın kasasına girecek rakam. Süper Lig'de bu sezon şampiyonluk hedefleyen Beşiktaş'ta zirve yarışı sürüyor. Siyah beyazlı ekip geride kalan on maçta beş galibiyet, dört beraberlik ve bir mağlubiyet aldı. Tüm sporseverler Dünya Kupası için geri sayıma başlarken, Beşiktaş'ın aklı ise turnuvaya katılacak oyuncularından gelecek parada. Siyah beyazlılar, ligde en iyi dereceyle Dünya Kupası arasına gitmek isterken yirmi Kasım on sekiz Aralık tarihleri arasında Katar'da düzenlenecek organizasyonda dört Beşiktaşlı oyuncunun yer alması bekleniyor. Kaptan Atiba, Kanada ile turnuvaya katılmayı iple çekerken Kevin N'Koudou Kamerun, Saiss Fas ve Weghorst da Hollanda ile büyük sahnede boy gösterebilir.
FIFA,
Kurallar gereği Dünya Kupası'nda kadroda yer alacak her oyuncu için takımlara günlük on bin dolar, yüz seksen altı bin T L ödeyecek. Bu dört futbolcunun öncelikle aday kadroya alınması, ardından da kupanın daimi kadrosunda yer bulmaları bekleniyor. Sabahın haberine göre, dördünün birden büyük turnuvaya gitmesi halinde Beşiktaş'ın kasasına da günlük kırk bin dolar para gelecek. Kaptan turnuvaya hazır. Siyah beyazlılarda sakatlığı nedeniyle bu sezon sahaya çıkamayan Beşiktaş'ın kaptanı Atiba, antrenmanlarına ise son sürat devam ediyor. otuz dokuz yaşındaki oyuncunun Kanada kadrosuna davet edilmesine kesin gözüyle bakılıyor. Öte yandan Atiba Hutchinson'ın ise yavaş yavaş form tuttuğu öğreniliyor. Deneyimli futbolcunun Beşiktaş kariyeri ise şu şekilde.